iki bin yirmi iki emekli Temmuz zammı zam oranı belli oldu mu? Memur ve emeklilere ilki Ocak ayında yapılan zamların ikincisi ise Temmuz ayında gerçekleşiyor. Emekliler ile memurlar geçim dertlerinin bir nebze azalması için Temmuz zammı haberini dört gözle bekliyor. Enflasyon hızını kesip önümüzdeki üç ayda toplam yüzde beş ila altı seviyesinde kalsa dahi altı aylık tüfe yüzde otuza çıkacak. Bu durumda emeklinin ve memurun Temmuz zammı yüzde otuz olacak. Emeklilerin Temmuz zammı merak konusu. S S K ve Bağkur emeklileri yılın ilk yarısında gerçekleşecek enflasyon oranına göre zam alacak. Türkiye İstatistik Kurumu memur ve emeklinin zam ve enflasyon farkını belirleyen tüketici fiyat endeksinin ilk üç ayda yüzde yirmi iki virgül seksen bire ulaştığını açıkladı. Türkiye İstatistik Kurumu Tüketici Fiyat Endeksinin ilk üç ayda yüzde yirmi iki virgül seksen bire ulaştığını açıkladı. Enflasyon hızını kesip önümüzdeki üç ayda toplam yüzde beş ila altı seviyesinde kalsa dahi altı aylık tüfe yüzde otuza çıkacak. Bu durumda emeklinin Temmuz zammı yüzde otuz olacak. Zam sağanağı sürerse memur ve emekli maaşlarına yapılacak zam yüzde otuz beşi aşacak. İlk üç aylık enflasyonun ardından milyonlarca dar gelirli şimdi Nisan, Mayıs ve Haziran aylarını kapsayan ikinci üç ayda gerçekleşecek enflasyonu bekliyor. Önümüzdeki üç ayda tüfe yüzde altıda kalırsa, altı aylık enflasyon ve Temmuz maaş zammı yüzde otuz virgül üç olacak. Bu dönemde tüfe yüzde yediye çıkarsa zam yüzde otuz bir virgül altıya, tüfe yüzde sekize çıkarsa zam yüzde otuz iki virgül altıya yükselecek. TÜFE'nin yüzde onu bulması halinde ise zam yüzde otuz beş virgül bire yükselecek. Dolayısıyla olağanüstü bir durum yaşanmazsa Temmuz zammı yüzde otuzun altına düşmeyecek. Memur ve memur emeklileri Ocak ayında yüzde yedi virgül beş zam almıştı. altı aylık enflasyon yüzde otuz gerçekleşirse bu kesime yüzde yirmi iki virgül beşlik enflasyon farkı artı yüzde yedi toplu sözleşme zammı verilecek. Diğer emekli aylıklarına ise direkt yüzde otuz zam yapılacak. Nisan başında doğalgaz ve elektriğe zam geldi. Akaryakıt zamları da durmak bilmiyor. Bu zamlar enflasyonu yükseltmeye devam edecek. Ramazan ayında tüketim artışı kaynaklı fiyat artışları da bekleniyor. altı aylık enflasyon ve maaş zammının yüzde otuzu aşmasına kesin gözüyle bakılıyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.